Evet, şu anda geldiler. Aşı yapacaklar ineklere.
Ömer abi.
Şurada. Ne oldu?
Peki ne oldu abi bu?
Ben eldivenlerimi alayım.
Bileğimi de tuttum geldi arkadan bana vuruyor hayreti.
Vurur. <laughs> Tut.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Ne diyorsun reis? Eyvallah, hoş bulduk.
E abi sen nasılsın?
Sağ olasın. Ne var ne yok?
E abi sen sorma.
Eline ne yaptın bombacı?
Abi bir tane video çekeceğiz. Sıkıntı olmaz değil mi?
Ne videosu lan?
Ne için?
YouTube'a atmaya.
Bakalım. Fenomen mi olacaksınız?
Kimin videosunu çekeceksin?
Gel abi açıyoruz burada.
Aşı mı? Hamza Bey çek çok. Fenomen olmaya niyetli bir kardeşim.
Evet Hamza. <laughs>
Nereden başlatacağım sana?
Osman abinin değil mi?
Dursana. Durdur tekrar başla.
Buraya basayım. Buna durdur tekrar başla.
Üç tane mi yeni doğan?
Evet.
Kaldır yukarı da çek.
Üçü de doğmuş ya.
Evet.
Tamam bir.
otuz.
İki.
Burada. Tamam reis. Reis silahı.
Göremedim ki. Tamam. Hadi gel tut bakalım.
Şey küpe. Şey küpe.
Önce şunu tut.
Tamam. Ne? Tamam mı?
Tamamdır, öbürüne geç.
Yeni yavrular erkek dişi kaç tanesi?
Bir erkek iki dişi.
Erkek kaç aylık? Kaç günlük?
Erkek dört beş günlük ya şu an.
dört beş günlük. Dişiler?
İneği tut yine ineği.
Koymuş onu şöyle içeri.
Dişiler kaç günlük?
Dişi bir iki buçuk aylık.
Evet.
Diğeri de bir buçuk haftalık. İki, bir buçuk iki hafta.
Erkeğin annesi hangisi?
Erkeğin annesi şu.
O kaç yaşında?
Yaşını bilmiyorum ki abi ya.
Yaşlı yani.
Çok yaşlı değil de.
Bu erkek değil mi? Dişi mi bu?
Yok bu dişi.
Gel de şunun gözüne bir damla damlatalım.
O iki buçuk aylık olan dişinin
Gözünü bir çevir.
Dişi.
annesi? Tamam, iki buçuk.
Dişinin annesi en soldaki.
İki buçuk aylık olan, tamam.
Gözünü çevir, damla damlatalım. Brusella damlatıyoruz.
Gel yakından çek Mustafa.
otuz.
Bari çekirsin düzgün çek gel. Bunun iğnesi tamam mı?
Aha, yaptım onu, yaptım. Aç kapıyı, danaları da yapalım.
Bunun aşısı.
Bu hangisini?
Onun yavrusu hangisi? Şunun.
Bununki bu erkek olan.
Ha, onu aşı yaptın tamam.
Yaptım aynen.
Bu dişi mi? Küçük, küçük dişi mi?
Yok dişi.
Gözünü şöyle bakalım. Kaç bin tane takipçim var?
Hele yok ya.
Yok mu?
<laughs> İnşallah olacak.
dört beş kişi var ha.
Zevk ya.
Tut bakalım. Önce büyük dişiyi tut.
Zevkine olursa olur.
Ne biçim kokuyor lan burası?
Büyük dişi bu.
Evet. Dur kızım dur, nereye? Sağlam tut. Dur bakalım. Dur bakalım, sana bir kimlik takalım.
Acıtmıyor herhalde.
Birazdan yakar.
He.
Kulakları bir iki gün aşağıya doğru durur, sonra alışır. Tamamdır. Bakalım bu montofonu da. Dur kızım. Dur biraz acıt. Dur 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 dur. Dur ulan. Tamamdır. Hadi süslü olsun. Ulan o da dişiymiş ya.
He. Bu erkek. Bir erkek iki dişi dedim abi.
Büyük dişi bu değil mi?
<laughs> Büyük dişi bu.
Tamam, en başta orada demedim ben sana.
Ha.
Büyük dişiyi tut. Değiştiriyoruz. Dur dur dur. Tamamdır. Dişi.
En büyük dişi aynen abi.
on sekiz, o on beş. Ee, erkek.
Erkek en küçük olan.
Şu beyaz olan mı?
Aynen beyaz. Kırmızı da yok. Beyazlı dişi.
Diğeri.
Diğer montofon dediğin erkek.
otuz olan.
Montofon mu?
Hı hı. Erkek, diğeri simental melezi.
Smart'ın
Tamam.
Erkek kaç aylık, kaç günlük dedin?
Erkek beş günlük abi.
Tamam, yirmi beş sıfır üç. Diğeri de on beş günlük.
Geldi iki haftalık gir abi.
on beş günlük, tamamdır. İsim kardeş
Ömer Faruk Bengü.
Ömer Faruk kardeş. altı, altı kere altı otuz altı. üçte küpe otuz dokuz. ikide brusella kırk yedi, iki çık kırk beş T L. Şuraya bir imza atsan. Boş ver ya.
İmzamı unuttum ne zamandır. <laughs>
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Allah sana hapsi olsun.
Şuraya da bir imza attıralım böyle.
Tamam mıyız? Hadi geç.
kırk beş dedin değil mi abi?
Sen mi vereceksin?
Verim ha. Kayıt aldım içeride.
Tamam. Şuraya da bir imza at o zaman. Şuraya da bir imza at.
İmzamı çekme. Saldırırım şu an, unuttum imzamı. <laughs> Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Sağ olasın.
Faruk'a da selam buradan. İzlerse.
Aleykümselam.
<laughs>
Bir şey yapalım ya böyle arkadaşlar falan. Var mı takımınız, bir maç yapalım.
Futbol mu?
He.
Ben karşı takımı ayarladım.
Futbol ben hiç takım kurmuyorum da yani bana hep çağırırlar abi.
Gel takıma geçsin ya.
Tamam.
Bizim tak.
Eksiğimiz, eksiğimiz var mı?
He, bizim takıma geçsin.
Sen numaran yazsana ben abi ya. Dur şuraya yaz da ben seni bir ararım.
Yazacağız ben ya. İyi top oynuyor mu?
Normal yani.
Çağırınca gelirsin değil mi?
Gelirim.
Tamam.
Tamam.
Müsait olursam ahır vaktine gelmezse.
Yok ahır vaktinde değil ya. Saat beş altıdan sonra akşam altı yedi gibi hava
Akşam olur ya.
Tamam, altı falan.
sıcak oldu mu?
Altı yedi gibi olur aynen.
Sen söyle numaran, ben ben seni ararım reis, tamam.
beş yüz otuz sekiz. Tamam abi, sıkıntı yok.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Videomuz değil. Yine yapmak.
Çektik de yakın çekmedin. Az bir şey konuştuk, o da görünmemiştir zaten. Evet, Mustafa ile birlikte videomuzu çektik. <laughs> Aşılarını vurdu. Ben bunlar hiç durmaz diye düşünürdüm de. Gerçi burunlarından tuttum, durdular, rahat durdular. Buzağlarımızın yeni küpesi oldu. Hamza abinin dediği gibi süslendiler biraz. <laughs> E? Sonradan biraz kulaklarınız yanacakmış. Duydunuz mu? İki gün alışırsınız, ondan sonra bir şey olmaz. Bu dana doymuş mu tam? Doymuş ama. Gerçi bulamaya döndü zaten, çok yememesi daha iyi. Ona şimdi tuz da vereceğim ben. Kaldı mı sütün? Sütü az. Var sütün hele biraz.
Evet. Böylelikle videomuzu çektik. Mustafa. Teşekkür ederim Mustafa. Videoyu çektiğin için. İyi çektin mi?
Bir şey değil. Çektim çektim.
İzleyince bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün birlikte aşı nasıl vuruldu? Bu aşılar biz vurdurmadık tabii. Ziraattan veteriner hekim, devletin veterinerleri geldi. Aşılarını yaptılar, ilaç ücretlerini de verdik, gittiler. Ellerine ayaklarına sağlık onların. Evet, teşekkür ediyoruz onlara. Küpeler de vardı, küpelerini de vurduk danaların. İneklerinde eksik olan vardı ama onlar girdi herhalde. Güzel oldu. Güzel bir video oldu bence. Siz de beğendiyseniz abone olun, beğenin, like atın. Mustafa <laughs> Mustafa da bana yardımcı oldu bugün video çekmemde. Genelde kimseyi bulamadığım için video çekemiyorum zaten. Ona buradan teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Ben de çok mutlu oldum. Ve danalarınızda da maşallah. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.